Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bloom Gardenia'ya geri döner. Dünyadaki hayatına kaldığı yerden devam eder. Ama istediğini almak için son kozunu oynayan Trix'i küçümsememek lazım. Son numaraları şantaj. Bloom ailesini kurtarmak uğruna sihirli güçlerini kaybeder. Ve yeni bir bilgi. Daphne Bloom'un kız kardeşi.
Hı? Ha? Bloom!
Ah, döndün.
<laughs> Öyle endişelendik ki.
Bloom döndün demek.
Bloom, merhaba.
Merhaba, yeniden sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum.
Bana pek mutlu gibi görünmedin. Ne oldu söyle bakalım.
Kesinlikle. Bayan Faragonda'nın bilmek istediği de bu. Hmm.
Al hadi sıcakken iç şunu, sana iyi gelecek.
Hmm.
Ah tamam, peki neler olduğunu anlatmak ister misin?
Gardenia'ya geri döndüm efendim. Ben okul için yeterli olmadığım hissine kapılmıştım.
Ah Bloom.
Zor ama yararlı bir yolculuk oldu. Artık kim olduğumu ve amacımın ne olduğunu biliyorum. Belki de geç kaldım.
Sen ne demek istiyorsun?
Gerçeği olabilecek en kötü şekilde öğrendim. Ben Domino'nun son prensesiyim.
Ah!
Ejder ateşinin koruyucusuyum. Kız kardeşim su perisi Daphne, Rokaluce Gölü'nde o tacı bana bu yüzden verdi. O taç uğruna hayatını feda ettiği şeyin bir sembolüydü.
Evet ama o sembol senin içinde yavrum.
Yani benim hikayemi biliyor musunuz? Peki neden daha önce bana anlatmadınız?
Bloom, bazen gerçeği aramak gerçeğin kendisinden daha önemlidir. Eğer sana daha önce anlatsaydım bunu kendin fark edemeyecektin.
Bunu üç cadıdan öğrenmenin daha iyi olduğunu mu söylüyorsunuz?
Hangi üç cadı? Sen neden söz ediyorsun?
Icy, Darcy ve Stormy peşimden Gardenia'ya geldiler ve korumam gereken gücümü benden aldılar. Ejder ateşi onların elinde şu anda. <laughs> O cadılar sıradan öğrenciler değiller. Gözlerinde tuhaf bir ışık var.
Ah!
Onlar delirmiş efendim. Çok uzun zaman önce Domino'yu yok eden o üç cadı kadar deliler.
Ah!
Peki şimdi ne olacak?
Bilmiyorum ama bu Magix için iyiye işaret değil.
Evet biliyorum, sana söylemiştim öyle değil mi? Ama sen inanmadın bana. Aa! Aa! Aa!
O.
Siz üçünüz burada ne yapıyorsunuz? Bu benim okulum ve siz akıl hastalarını burada istemiyorum. Ah! Ah! Ah!
Bayan Griffin.
Ah!
İyi misiniz? Davranışınız kabul edilemez.
Ha, peki ne yapacaksınız? Bizi cezalandıracak mısınız? <laughs>
<laughs>
Anlamamışsınızdır diye söylüyorum Bayan Griffin. Artık yetki bizde.
Bulutlu Kule Koleji cadıları, iyi dinleyin. Burada bazı değişiklikler yapmaya karar verdik.
Eğer hoşunuza gitmezse elbette ki bunu konuşabilirsiniz. Eleştiriye açığız. <laughs>
Griffin, sen ve öğrencilerin Bulutlu Kule'nin rutubetli, yılan farelerin istila ettiği zindanlarda güzel bir tatil kazandınız. Ne? Memnun olmadın mı? Ne nankörlük.
Seni alçak!
Bu işten paçanızı sıyıramayacaksınız.
Öyle mi? Bizi nasıl durduracağınızı göreceğiz. Çok etkilendim.
Büyük bir hata yapıyorsunuz. Siz delisiniz.
Deli, öyle mi? Pekala Bayan Griffin, hadi bunu bir daha söyleyeyim bakayım.
Bunlar delirmiş.
Biraz sonra en kötü büyülerin saklı olduğu kalenin kriptosuna ineceğiz. Ve karanlığın ordusunu çağıracağız.
Bunu yapamazsınız. Bugüne dek kimse karanlığın ordusunu kontrol edemedi. Bu büyük bir yıkıma yol açar.
Öyle mi? İşte geldik. <laughs> Karanlığın ordusu bizim emrimizde olacak. <laughs>
Neden bu kadar endişelisin? Bu genç cadılar henüz o kadar usta değiller. Ejder ateşini nasıl kullanacaklarını kesinlikle bilmiyorlar.
Belki ama onlar gücü telafi etmeyi ve merhameti bilmezler ne yazık ki.
İçgüdülerine güvenirim Faragonda. Kızıl Çeşme'yi alarma geçireceğim.
Peki ya Bayan Griffin, o ne söyleyecek?
Bulutlu Kule'de kimse cevap vermiyor. Bu beni endişelendiriyor. Karar vermeden önce biraz bekleyelim bana kalırsa.
Her şeyi berbat ettim. En çok ihtiyacım olduğunda güçlerimi kullanamadım ve şimdi tüm büyülü boyut ciddi bir tehlikede. İnanılmaz bir şey. Yapacak bir şeyim olmalı. Ama ne? Yani güçlerimi kaybettim. Ben bir peri değilim artık. Evet, hiçbir şey değilim.
Merhaba Stella, Bloom'la konuşabilir miyim?
Evet, ben de gördüm.
Tabii, sorun değil. Ben beklerim. Demek gelemiyor. Ha.
Küçük perisi onu reddetmiş. Darcy buna çok sevinecek.
Raven, ben buradayım.
<clears throat> Burada neler oluyor? Griffin ne zamandan beri odasını kullanmanıza izin veriyor, söyler misiniz?
<laughs> Yönetimi devraldığımızdan beri. <laughs>
Ne demek istiyorsun? Ne yaptığınızı bilmiyorum ama doğrusu şu anki durumdan hiç hoşlanmadım kızlar.
Aa, Raven, hala bir şey bilmiyorsun değil mi? Ama emin ol, başarımızda çok büyük bir payın oldu.
Ha? Ha?
Senin yardımın olmadan bunu başaramazdık.
Ha?
Casusluk becerilerin perilerle olan güç mücadelemizde bizi zafere götürdü.
Ha? Hayır. Beni kandırdınız. Lanet olsun size. Sizi yılanlar.
Kara boşluk küresi.
Ha?
Çok uzun zamandır arzuladığımız o güç artık bizimdir. Önce Bulutlu Kule'yi fethettik. Şimdi sıra tüm büyülü boyutta.
Nihayet.
Aceleci olmayalım Stormy. Bugün Alfia ve Kızılçeşme bizim yapabileceklerimizin tadına bakacak.
<laughs>
Kalkın ayağa karanlığın yaratıkları. Artık bizim emrimizdesiniz. E, ordumuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Sonunda karar anı gelip çattı.
Şuraya bakın.
Ha?
Yağmur yağacak.
Aa! Aa, koş! Hadi! Hadi! Aa! Çabuk! Aa! Aa, çabuk ol!
Aa. Üzgünüm, sadece bir refleksti.
Çocuklar, hemen çıkalım buradan. Okul saldırıya uğradı.
Aa!
Ah!
Bu gerçek bir saldırı. Karşılık vermeliyiz.
Hadi şunları geldikleri yere geri gönderelim.
Ben yardım edemem.
Merak etme, onlarla senin için de ilgileniriz.
Pekala, hadi o zaman.
Stella Sihirli Winx.
Hafif kılıç tekniği, gücün dördüncü seviyesi. Size bunu gelecek yıl öğreteceğim.
Pekala, bana bırakın.
Batı kanadına akın ettiler. Şimdi de laboratuvara yöneldiler.
Bunu duydun mu Saladin? Bu yaratıklar Alfia'yı ele geçiriyor.
Burada Kızılçeşme'de durum daha iyi değil. Büyülü boyut büyük bir tehlikede. Şimdi izin verirseniz gidip çocuklarıma yardım etmeliyim.
Ha?
Prens Sky, sizi almaya geldik.
E, e, ne?
Sizi buradan çıkarmaya geldik. Kendinizi kurtarmalısınız prensim.
Ah, ah. Büyülü boyutun kurtuluşu için savaşıyoruz.
Aptal olmayın, siz prensiniz. Köylüler sizin için savaşsın. Daha ne bekliyorsunuz? Sizin göreviniz yönetmek.
Görev başarılamadı. Geri çekilin.
<laughs> Kavgaya son vermenin zamanı geldi kardeşlerim. Karanlığın yaratıklarını geri çağırın. Büyülü boyut artık bizim isteklerimize kulak vermeye hazır. <laughs>
Bir sonraki bölümde Trix'in istekleri Kızılçeşme'yi büyük bir tehlikeye atıyor. Bloom'un geçmişini keşfedebilmesi ve Ejder'in ateşini geri alabilmesi için Domino'ya bir görev yolculuğuna çıkılıyor. Domino'nun donmuş topraklarında perileri tehlikeli bir görev bekliyor. Güçleri olmayan Bloom ne yapacak? Düşmana nasıl karşı duracak?
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere, biz bağlıyız harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz, biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.